O yüzden aradım seni. Kardeşin Cengiz'le konuştum. Özür diledim. Aynısını bir daha yapsın.
Herkes safını belli etti. Benden de günah gitti.
Sevda dizimizin yeni bölümünde Halil İbrahim Zeynep'i yeniden kaçıracak, Netolara karşı açtığı savaş gittikçe büyüyecek, Rızvan bunun hesabını sormak isteyecek, Fikret tüm bu yaşananlardan sonra hiçbir şeyin önünü tutmayacak, Hakan ise Zeynep'in kaçırılmasıyla Rızvan büyük bir anlaşma yapacak, Zeynep'in Halil İbrahim'den koparılması ile birlikte halkını Zeynep'le evlendirmek isteyecek, öte yandan Halil İbrahim her şeyin bilincinde hareket edecek, Mehmet Ali ile olan anlaşmasına Rızvan büyük engelliler çıkaracak, Rızvan Halil İbrahim'in ilerleyememe için önüne büyük engeller çıkaracak. Ceylan ise Zeynep'in yeniden dönmesine hiç sevinmeyecek, Ceylan'ın Zeynep'e olan kini ve öfkesi ile ona karşı büyük hamleler yapacak, Halil İbrahim'e olan ilgisi gittikçe büyüyecek ve Ceylan'ın bu yakınlığı bir süre ortaya çıkmayacak, ama Ceylan Hakan'ın haberi İbrahim ve Zeynep'in arasında bunu kullanmak isteyecek. Sizce Hakan ve Ceylan planlarında başarılı olabilecek mi? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.